Merhaba, ben Mustafa Koçak. yirmi iki yıllık tiryakiliğimi iki bin dokuzun Mayıs ayında sonlandırdım. Hiç aklımda yoktu ve günde iki paket, hatta bazen üç paketlere çıkarken ve inanılmaz severek içtiğimi düşünürken ki yurt dışına giderken kafamı maalesef klozetin içine sokarak içmişliğim dahi varken sigaradan kurtuldum ve yedi, yedi gün gibi kısa bir zamanda kurtuldum. Bunu nasıl yaptığımı ben bile hala inanamıyorum. Çünkü çok severek içtiğimi düşünüyordum. Her tiryaki gibi. İşte en büyük korkum benim doktora gittiğimde hasta olacağımı duymak değil, artık sigarayı bırakmam gerekeceğiydi. Ve böyle bir ruh halindeyken tamamen tesadüfen karşılaştığım, tanıştığım bir kür vasıtasıyla sigaradan kurtuldum. yedi gün gibi bir zamanda bunu başardım ve sonrasında da bunu eş, dost, akrabalara anlatmaya başladım. Onlar da beni takip ettiler. Tabii içlerinde kıskananlar oldu, yapamayacağımı düşünenler oldu ki ben dahi o zamanlar kendime çok konduramıyordum. Gerçi tekrar başlayacağımı düşünerek sigarayı bırakmadım ve hayatımda ilk defa sigarayı bırakıyorum. yirmi iki yıllık tiryakiliğim boyunca. Tabii ki bu şekilde de bırakmamak lazım. Nasıl tekrar başlarım diye. Çünkü bu sefer bir beklenti içine giriyorsunuz. Kafada biter diye bir şey olsaydı zaten ben bitiremezdim. Allah'a çok şükür yüksek öğrenimi yaptım, lisanlar biliyorum. Ama maalesef Türkiye'nin en zengin kişisiyle en fakir kişisi, dünyanın I Q'su en yüksek olanıyla en gelişmemiş olan ülkede yaşayan birisinin de ortak özelliği maalesef sigara. Bunu düğünde de tüketiyoruz, cenazede de tüketiyoruz. Aslında hiçbir mantığı yokmuş. Tabii bunu bıraktıktan sonra anlayabiliyorum. Çünkü sigara içenlerin gözünde bir perde oluşuyor. Ve bu perde çeşitli bahanelerle bir türlü kaldırılmıyor. İşte ben bunu çok seviyorum, nasıl bırakacağım diye. Fakat bırakma aşamasına zorunluluktan dolayı gelindiğinde de bu sefer alt benlikle üst benlik çelişiyor. Ben bunu seviyorum, ben bundan kurtulmam gerekiyor diye. Aslında sevmiyoruz çünkü sevgi canlıya duyulan bir his. Yani ben annemi seviyorum, ben babamı seviyorum, ben çocuğumu seviyorum, öğretmenimi seviyorum, eşimi seviyorum diyebilirsiniz ama ben işte sandalyemi seviyorum, laptopumu seviyorum demek aslında abes. Ve dünya üzerinde maalesef tütünü tüketen tek canlı insan. Bunu herhangi bir hayvan, herhangi bir başka bir canlı tüketmiyor. Hatta tütün tarlalarına böcek ilacı bile atmıyorlar. Çünkü zaten böcek yemiyor, böcek gelmiyor.
Bununla ilgili daha birçok videolar paylaşacağım sizinle. Bilinmeyen gerçek yüzünü anlatan, nasıl bıraktığımı daha detaylı anlatan, nasıl bir kür kullandığımı, o kürü kullanırken neler hissettiğimi, neler hissedeceğinizi, bunun hepsini çeşitli videolarla anlatacağım. Beni izlemeye devam edin.